Herkese selam. Kripto Cenneti YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda söylenen hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Tamamen kendi kişisel analizimdir ve kendi kişisel görüşümdür. Siz de kendi yatırımınızı kendi analiz ve araştırmanızı yaparak yapabilirsiniz sevgili dostlarım. Bu videoda bir Bitcoin analizi yapacağız. Bitcoin değerlendirmesi yapacağız demek daha doğru olur. Dostlarım, 2 ya da 3 gün önce yayınlamış olduğum bir Bitcoin analiz videosunda bir destek hattı çizmiştim. Ve destek hattı başarıyla çalıştı gibi gözüküyor. Şu anlık iki kez hemen hemen bu civarları test etmiş ve başarıyla sonuçlanmış destek hattımız. Dün gece bir pump geldi. 56.300 civarlarına kadar bir pump geldi ve Bitcoin kendisine çok fazla küfür ettirdi arkadaşlar. Çünkü çok fazla short pozisyon eledi. Bu yüzden ciddi bir küfür yedi Bitcoin dostlarım. Şimdi videoda söylediğim hemen hemen her şey geçerli fakat bazı şeyler eklemek istiyorum. 52.300 seviyeleri bir destek hattı olarak çalışabilir. Bunu hala söylüyorum. Böyle bir ihtimal var. Buranın düşmesi halinde 50.000 civarları, 50.000, 51.000 civarları bir destek olarak çalışacaktır ki burası birazcık güçlü bir destek denilebilir. Şayet buranın altına düşerse artık 50.600, 50.500 civarları psikolojik destektir. Orayı aşması sonucunda bu halimize yani kepenk kapatıp çıkalım diyebiliriz. Peki Bitcoin ne yaparsa yeşil ışık yakar, ne yaparsa artık piyasa umut teşkil eder. Maviyle çizmiş olduğum bu çizgiyi artık yavaş yavaş biraz daha dikleştirilebilir bu. Şunu hafif de dikleştirebiliriz. Hani artık şuralardan şöylemesine bir şeyler yapması gerekiyor. Hani böyleyse şöyle bir şey yapması gerekiyor. Çünkü artık cidden can sıkıcı olmaya başladı. Burada bizim direnç hattımız hala devam ediyor bu arada. Onu da söylemek istiyorum. Onun dışında söylemek istediğim bir şey var mı? Yok gibi gözüküyor. Video bu kadar. Kısa ve öz bir video yapmak istedim. Tekrar söylüyorum. Videolarımda birkaç indikatörün veya formasyonların veya bu tarz analiz gerektiren şeyleri ortak olarak söylediği şeyleri ben size 2 veya 3 cümlede veya işte 4-5 dakikalık bir videoda anlatmaya çalışıyorum. Gereksiz bir şekilde video uzatmaya hiç gerek yok. Umarım beğenmişsinizdir. Gene detaylı bir sorunuz olursa Discord adresimize gelerek beni rahatsız edebilirsiniz. İstediğiniz saatte istediğiniz soruyu sorabilirsiniz. Elimden geldiğince net bir şekilde açıklamaya çalışırım. Adresi alt tarafa bırakırım, açıklamaya bırakırım. İzlediğiniz için teşekkürler. Hayırlı kazançlar dostlarım.